Var ya çok fena şey ya böyle. Tırnakları falan çok fena. Oo. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Sen ne istiyorsun? Lan ne istiyorsun sen? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan! Yukarıda kaldı Gözde, başta alamıyorum. Dur alayım şöyle. Aşağı gel. Çok yukarıdasın.
Ay bırak kalsın bırak.
Senin tipini yerim ben. Gel, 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 gel. Korkma, korkma gel. Kedi kaçış yolu arıyor. Kedilerden iyi anlayan var mı? Kedi de mesela birinci günde hemen alışır mı? Şöyle sevelim birazcık bak. Dur sevelim şöyle. Bu arada çok tüy döküyor ya. Scottish kedisi olan var mı? Tüy dökmemesi için önerisi, öneriniz var mı? Aşkım ne yapacağız? Biz aşırı tüy döküyor ha. Ben bundan sonra siyah giyinemeyeceğim galiba. Alışmaz diyor birinci günden diyorlar. Alışır. Kedilerin genellikle alışma süreci kaç gündür? Birkaç gün sonra alışır kedi. Teşekkür ederim. Erdal teşekkür ederim hediye için. Sağ olasın. Spreyleri var. Bak spreyleri varmış Gözde. Tüy dökmemesi için.
Damla kullandılar ama şey dediler ya. Daha yavru ama dedi.
Stresten tüy döküyordur. Kediler, e, kedi stresli olduğu için mi tüy döküyor diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hani veterinerden yeni geldi bizim yanımıza. Bir ay sonradan tüy dökmüyor. İki hafta falan. Biyoblast şampuan kullan diyorlar. Gözde Biyoblast şampuan kullanacakmışız. Sirkeci'ye selamlar.
Kuru şampuan aldık biz, yeter mi?
Yani kedilerin tüy dökmemesi için yapmamız gerekenler bir sprey ve şampuan mı oluyor? Kediler yıkanmaz, onu biliyorum, farkındayım da. Hani başka önerileriniz var, şu an dinlemeye açığım gençler. Çünkü ben kediden önce beslemedim. Bilmiyorum tam olarak ne oluyor. Bir de Scottish'ler özellikle genetikleri farklı olduğu için, genleri farklı olduğu için farklı kedilerdir. Mevsim geçişlerinde çok tüy döker kediler demiş. Ne yaparsan yap döker demişler. Ne yaparsan yap boş dökerler. Kedilerin tüy dökmemesi keşke olsaydı be. <clears throat> Helder şaldır kullan. <laughs> Kedi iki buçuk aylık Scottish. Scottish Fold gençler. Bakın şöyle göstereyim size. Memo hoş geldin. Bakın maşallah. Renkli gözlü. Böyle yakından göstereyim size. Şöyle bir şey işte. Şu an alışmaya çalışıyor bizim evimize. Daha bugün geldi. Çok tatlı lan. Onun evi falan her şey tamam. Size biraz sonra evini göstereceğim. Şşt, gel. Çok küçük. iki buçuk aylık daha. Tüy, jilete vur tüylerini. <laughs> Sercan abi yapma gözünü seveyim. İsmini Chris koyduk. iki üç haftaya alışır sizlere. Allah razı olsun. Gözde ile ikimiz karar verdik kedinin ismini Chris olmasına.
Ne oldu, korktun mu sen? Sen korktun mu? Allah'ım dur, inecek aşağı galiba. Gözde ne yapıyor bu?
Aşkım orada kalsın o.
Kalsın mı? Korkuyor mu şu an, miyavlıyor. Peki kedi.
Onun götünü yerim götünü.
Gel yayında dört yüz kişiyiz, bir selam.
Güzel kız. Dur gel gel gel. Dur dur gel.
Aa, baktı.
Tırnakları uzun bunun.
Gel, gel yayına selam ver.
Tırnakları uzun bunun. Aa, çıkıyor.
Bence bırak evi keşfetsin biraz. Kedinin evi keşfetmesi için mesela bir gün boyunca onu bırakmamız mı gerekiyor?
Biz bıraktık, çok keşfetti. Bak burada.
Bence sadece salon keşfetti. Her yere gitsin. Çok tüy döküyor oğlum bu. Abo. Mail teşekkür ederim. Mehdi Acar hoş geldin. Ne yapıyorsun? Turşu hareketlere bak. Saat geç. Mehdi abi.
Dandini dandini.
Bak senin Mehdi abin geldi buraya. Seni gördü hediye attı bak. Mehdi abi. Hoş geldin Mehdi abi.
Aa, bak.
Mehdi Acar.
Ne?
Bak kız şuna bak yatamıyor.
Kedinin size evini gösterelim mi?
Hadi evini göster.
Dur. Kedinin evini, suluğunu, aldığımız şeyleri göstereyim size. Göster derseniz göstereceğim. Bence, bence de bende Norveç cinsi var. Çok tüy döküyor. Tamam gösterelim o zaman beraber.
Kedinin evi çok güzel. Gel aşkım.
Tamam hadi. Kedinin size yatağını, evini göstereceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Hep beraber bakalım gençler. Haydi bakalım.
Gel. Gel annem dur. Hı. Oho, sen her tarafı çıkıyor.
<laughs>
Çok güzel. Gel.
Abi sağ olasın hediye için.
Gel. Ha, dur dur.
Bırak bakayım gidecek mi evine?
Dur. <laughs>
Çıkıyor mu oradan o? Bence direkt onu sen evine koy Gözde. Çıkamaz oradan. Gençler burası kedimizin yatağı. Bu da kedimizin faresi. Bakın şimdi.
Hayır o değil.
Bak şimdi. <laughs> Hadi. Chris oyna bakayım birazcık oğlum. Hiç oynamıyorsun sen. Hadi. Hadi. Hadi Chris. Aydın teşekkür ederim. Hoş geldin. Aydın beni bıraktın Aydın, sattın sen beni. Hadi Chris oyna bakayım birazcık. Gel. Tipe bak tipe, Allah'ım çıldıracağım. Kediyi bana ver. <laughs> Gel. Gel bak bunu önce kesin. Gel bunu oyna. Ne oynamıyor hiçbir şey arkadaşlar sizce bu? Oynaması gerekmiyor mu normalde?
Aşkım alışması lazım.
Lan oğlum fare.
Direkt oynamaz.
Uykusu gelmişti herkes bunun, haberin olsun. Tamam sen alsana bir yayını. Ben onu şey, ben onu yuvasına koyayım.
Uykusu mu gelmiş?
Gel aşkım gel. Sen bir yuvana gir bakayım hadi. Gir yuvana. Hah, uykusu geldi onun. Oh evine girdi.
Evine girdi şu anda bak ne yapıyor? Uyuyor mu? Ne? Korkutma kediyi gözle.
Korkutmuyorum oğlum, niye korkutayım?
Evi çok tatlı değil mi? Al şey de.
Kumu aldık tabii ki de, kumu var.
Her şeyi var. Bir şey diyeceğim, evin önlerine fareleri koyup pusu yapsınlar mı ona? Dur. Bak şimdi fare bir. Burada da fare iki olsun. <laughs> Bak şimdi bak bak.
Aşkım sen onlardan daha çocuksun.
Bak şimdi ne yapacağım bak izle bak. Beni izle.
Gözlük kedinin, evet küçük gözlük.
Gözlük mü geldi? Aa gözlüğü var evet. Kedinin gibi de gözlüğü var. Chris'in yani. Gözlüğü aşkım bak bana oluyor mu? Bana olmuyor.
<laughs>
Bu Chris'in gözlüğü. Chris gel. Bak şimdi bak.
Neden? Mama ve suyu yan yana koymayın yazmış.
Aa nasıl bakıyor bak nasıl bakıyor ona. Gördün mü nasıl bakıyor ona? Şu fareye bak.
Sen de sen daha kedisin.
Bak şimdi bak. Bak bak.
Suyu içti ya, çok içti.
Uykusu gelmiş ya kedinin bence. Bu da yatağı. Gençler burası da yatağı. Aydın teşekkür ederim. Ne söylemek istersin kedin hakkında?
Aşk aşk o benim kedim değil çocuğum. Doğurdum onu ben.
<laughs> Aynen.
Bak gördün mü?
<laughs> Merdivenleri kırılmış diyor. Merdiveni kırılmış diyor.
Hayır çık.
Aa biri söylemiş evet. Merdiveni söylüyor. Çok doğru yazmışlar ona. Onun merdiveni kırılmış. Takılda kaçıyor şu an bakın tamam. Burası kedinin merdiveni. Buradan çıkıyor yatağına geliyor. İster burada yatıyor. İsterse burada evinde yatıyor.
<laughs> Tatlı seni, bizden güzel evi var yemin ederim.
Harbi ha.
Yanında bak süs ağacı da var renkli renkli.
Baksana evine.
Renkli renkli bak küçük mahmutlar üstü onu koruyor bak.
Gözlüğü taksana. <laughs> Gençler gözlüğü takarız yarın. Annem yazmış benim öyle evim yok yazmış.
Hı? Ay yemin ederim bizden güzel evi var.
<laughs> Harbiden baksanız kedi olsanız geldi ya. Şunun evine bakın. Dur fareler bari beklemesin var da pusu yapmasınlar.
Yazık.
Aa uykusu gelmiş. Uyuyor.
Uyusun, orada uyusun alışsın.
Vallahi uykusu gelmiş lan garibimin. Vallahi uykusu gelmiş gözde.
Rahat bırak da uyusun.
Tamam tamam hadi. Gençler şu an bu uykusu mu gelmiş kedinin? Kedisi olanlar anlarlar. Mesela bu pozisyon şimdi artık değil mi? Değil mi? Yorulmuş yani. Hem mi gençler? Değil mi uykusu gelmiş?
Evet diyor herkes.
Abi o zaman herkes evet dediğine göre o zaman yavaş yavaş uyusun. Çekiniyorlar, henüz alışmaya çalışıyor. Bak demiş ki çekiniyor, he, çekiniyormuş şu an alışmaya çalışıyormuş.
A, alışmaz direkt zaten daha yeni oldu. O bir hafta sonra alışır.
Gençler o zaman kedimiz uyusun. Biz çıkalım buradan.
Kedinin adı Chris. Uykusu var demiş herkes. Hadi bakalım uyu sen. <laughs> Ne tatlı uyuyor lan, şuna bak Allah. Evinde uyuyor bir daha.
Hırlıyor bak.
Abo, aa, V I P. Arkadaşlar Gözde evi, evi Gözde aldı. bir milyon T L'ye aldı. iki artı bir. <laughs> Şurası bizim.
Hayır havuzu bak. Havuzu var. Havuzdan merdivenden çıkıyor.
Burada. Harbiden bak burada havuza giriyor. Buradan merdivenden çıkıyor.
Bak yanında da güzel bir ışığı var.
<laughs> Gözlerinden belli yoruldu. Gençler bir de kediye şöyle bir şey aldık biz. Bu da bunun duşuymuş galiba.
Kuru şampuan, kuru tarağı.
Kuru şampuan. Öneriyor musunuz bunu? Bak bak bu, bu şey kuru şampuanı. Bu da kedinin tarağı. Kaç aylık? İki buçuk aylık gençler. Bu da kumu, kumu şurada. Kumu şurada bakın. Çok iyi diyor herkes. Teşekkür ederiz. Aydın sen kanka sattım ben Aydın. Aydın sen bana ayıp ettin Aydın.
Gagayla yapma sen de o zaman yazıyordu.
Nerede o? Ne yapıyor bakalım?
Chris.
Bir şey diyeceğim. Buraya sabit bir yayın koyacağım, tamam mı? Chris mesela ne yapıyor? Tamam mı? Her şeyi görecekler. Aklıma şey geldi. Chris'e TikTok açacağım bir tane. Tutsana bir seveyim kediyi biraz. Uyusun.
Hırlıyor.
Uyu aşkım uyu.
Gagayla yapmayın diyor.
Uyu uyu. Ağrıyor. Gel aşkım gel. Uyu sen uyu. Şu an sevildiğini hissetti bak. Kedinin hırlaması o anlama gelmiyor mu? Bir kedi...
Rahat bırakın şunu diyor, uyusun diyorlar.
İyi tamam rahat bırakalım. Hadi gel Gözde. Çıkalım buradan. Hadi bırakalım. Şimdi heyecanlıyız. İlk gecemiz ya. Kediyle. Bana çek.
Herkes şaşkın, yumuşak. Burası çok yumuşak minderi.
Çok güzel bir hayvan kedi ya. İyi ki bunu sahiplenmişiz.
Aydın diyor kertenkeleye yapsınlar diyor.
Kertenkele T K'm var Aydın. Gece gel. Arkadaşlar bu arada <clears throat> tamamdır Aydın. Seni takip ettiğim yerinde haberin olsun. Gençler kedimizin bu arada şey kumunu göstermiştim az önce size. Şurası kumu. Burada yeri. Burası bizim salonumuz. Onun evi de köşede işte. Ee, Gözde de başından ayrılmıyor. Baksanıza Gözde başından ayrılmıyor ya.
Hayır onları.
Gözde var ya üç saatte kedinin başından ayrılmıyor.
Ha, senden daha çok seviyorum. Sen, sen artık yok yoksun sen. Değil mi aşkım?
Kedi evi nereden aldınız arkadaşlar? Veterinerde vardı.
Değil mi baba? Değil mi güzel kız? Gel.
Ulan benimle bu kadar ilgilenmedim be.
Ya Aydın şaka yaptım ya kanka. Ayıp sana Aydın. Aşkım çıksana bir kediyi görelim ya. Şş, kafanı çeker misin be?
Sana ne? Bak benimle oynuyor, görüyor musun?
Kedi kumu iş, ne işe yarıyor?
Bak benimle oynuyor.
Kumdan kalem yapacak.
Bak görüyor musun?
Ne yapıyorsun sen şu an o?
Bak. Bu.
Aa, kafası koydu sana. Gençler merak ettiği sorular varsa sorabilirsiniz.
Bak. Minnak gördün mü?
Hı? V C koyun tuvaletini. V C'si var Aysu. Tam bırakın uyusun herkes Gözde. Ne zaman aldın? Bugün gençler, bugün sahiplendik. Gözde bırak bırak uyusun hayvan. Vallahi uykusu gelmiş, bırak.
Bak uyuyor benim için. <laughs>
Aşkım bırak bırak. Vallahi hayvan daha küçük bak, hadi bırak uyusun.
Ay.
Aşkım gel gel hadi.
Lan dur. Aa bırak. Dur bunun başıma şey kesildi ya.
Dur telefonu içeriye bırakayım bakayım ne yapacak dur. Gençler tam telefonu içeri bırakıyorum bakalım ne yapacak. Dur. <laughs> Gel.
Çok güzelsin sen.
Telefona bak ya. Keşke telefon saldıracak. Minnoş. Ne yapıyorlar sana? <laughs> Bak telefon incelemeye çalışıyor şimdi. Bak şimdi bak. <laughs> Ya kameraya chat'e bakıyor. Chat'e okumaya çalışıyor. <laughs> Televizyonu, telefonu izliyor şu anda.
Şu an gözükmüyor ki ama.
<laughs> Dur gözüküyor.
Aa, kamera çok yukarıda. Kameraya gözükmüyor şu an, biz gözüküyoruz.
O zaman yan çevirelim bekle. Bekle yan çevir.
Aa, gözüküyor olabilir, bilmiyorum.
Dur yan çevireceğim. Ha, şimdi baksınlar. Bak şimdi gördün mü nasıl çevir? Baba baba. H D kalite değil. Lan <laughs> ayakların gözüküyor. Poposundan şu anda.
<laughs> Götüne doğru.
<laughs> Lan. <laughs> Kameraya dön kameraya.
<laughs>
Ayaklarını yalıyor. Bak orası orası bak orası. Ben de yala bakayım.
Ben seni iyi yalasın.
Gel aşkım gel.
<laughs> Kedi canlı yayın. <laughs> Şu an chat okey kedi.
Işıkları kapatın diyor.
Kapat bakayım ışıklarını alacak.
Şu ışık belki şey yapılır.
Hırsız sesi yapıyor. Hırsız sesi yapıyor. Hırsız sesi yapıyor. Yankı yapıyor kız kız yankı yapıyor.
Bekle bir dur. Kızıyorum Allah Allah. Bekle bir dur. Kızıyorum Allah Allah. Gidiyor tabii.
Hadi uyu aşkım sen. Boynundaki çıkartmıyor herkes.
O sıkmıyor ki. Çok gevşek o.
Sen niye taktın ki onu?
Sıkı değil o. Güzel o.
Bence çıkartalım.
Alsın iyidir. Çıkarma ya.
Yok. Çok gereksiz bence ya, çıkar.
Geniş o Sıkmıyor.
Çıkar çıkar. Çıkaralım bence aşkım. Bak boynundakinden uyuyamıyor herkes. Gel. Çık. Çıkması gerekiyor. Herkes yazıyor Gözde. Bak insanlar tecrübeliler. Çıkarıyorum arkadaşlar. Herkes onu yazıyor. İnsanlar bilgililer abi.
Ha hiç de zarar yok ben zannetme.
Olsun daha yavru.
Ay çıkarma ya. O gayet rahat onunla.
Aşkım ama bilgili insanlar bence. Ben sana söyleyeyim.
Abi o çok gevşek o. Sıkı bile yapmadık şey değil.
Bak rahatsız oldu herkes. Bu kadar insan boşuna kedi, kedi besleme bence. Herkes olur evet diyor Gözde. Abi öyle biz daha yeni kedi sahiplendik. Bildikleri vardır illa. Bak kedi çıktı buradan uyuyamıyor. Dur çıkaralım aşkım gel.
Ha aynen senin uyuyacaksın.
Takarız yine ya, sıkıntı yok. Uykusunu alsın bir aşkım. Kaçmıyor bir yere. Tamam geç içeri şimdi, geç uyu hadi. Hadi git uyu. Tamam git uyu hadi. Tamam git uyu aşkım hadi çıkardım. Tamam çıkardım. Geç hadi. İçeri geç lan. Git uyu. Tamam ışıkları kapattı herkes. Ulan çocuk mu bu? Bebek gibi mi? Bir de ışıkları kapatacağız. Gidip içeri çıksana. Tamam hadi iç, içeri gir, içeri gir. Git git. Git içeri git aşkım uyu. <laughs> Elimi seviyor bak.
Ya Allah'ım. G F B ailesi hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim. Samet hoş geldin kardeşim benim. Sağ olasın. Kedilerin gece görüşü var. <laughs> Kafası çıkardı burada. <laughs> Tamam, ışıkları kapatıyorum. Aşkım nasıl kapanıyordu? Fişten mi? Tamam. Kapattım bunu. E şimdi ben burayı kapatsam nasıl göreceğiz abi? Biz nasıl göreceğiz? Dur. Aydıncım.
Ha, senin tripodu kapatsana komple.
Kapattım aşkım. Bence şu an iyi. Kurucu valla. Şey, şey geldi. Gözde burada gençler, Gözde.
Oh, seni çekme beni.
Niye? Bakın kedi burada. <laughs> Bak ya. <laughs> Efendim Aydın. <laughs> Uçak bakalım. Çok masum. Efendim Aydın. Kuma alıştı Aytakan. Sıkıntı yok. Sen bakarken uyumaz. Bana bakmasın zaten. Ben ona bak demiyorum. Ee, Zena danışmanlık. Vallahi bir gün denk geliriz inşallah. Anne kum burada sıkıntı yok. Tam baron konuşmayayım. Bebek mi baron bu? Baran konuşma yazmış. Tamam bak uyuyacak zaten kendi kendine, sıkıntı yok. Kendi kendine uyuyacak o. Gözleri kapandı kapanacak. Aynen öyle. G F B ailesi görüşürüz kral. Lan gölge köpeği sen buraya mı geldin? Sus köpek seni. Çocuk uyutuyorum burada. Uyuyor. Tam uyudu uyudu. Şşş. Arkadaşlar. Uyudu. Haberiniz olsun. Ay uyumamış. Bir dakika.
Neye bakıyorsun ya?
<laughs> Kedinin komikliğine bakıyor. Ben evden bakar gibi bakıyor. <laughs> Ni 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 ni. Uyusun da büyüsün. Tıpış tıpış yürüsün. Aynen çok tatlı Mine.
Gençler ben yayını kapatıyorum. Tamam mı? Aydın burada artık Gaga. Aydın burada artık. Aydın benim kardeşimdir kardeşim. Senin gibi teneke için satmadı beni. Tamam mı? Saatcik Gaga bak. Aydın. Sen biliyorsun kardeşim her şeyi. Mahmut burada gençler yanımda. Bugün Gözde üç saat kediyle ilgilendi. Bana bir cümle bile kullanmadı kediyle ilgilenmekten.
Var mı?
Niye öyle bir şey yaptın?
Çünkü artık seni sevmiyorum için.
Ha? Kedi, kedi, kedi yüzünden benle ilgilenmiyor artık. Kedi de kedi diyor. Vay be Gözde. Bilseydim kediyi sahiplenmezdim. Artık beni görmüyorsun. Kediyi sev o zaman. Şş.
Kediyi seveceğiz.
Ya hiç sorma ya. Çok güzel duruyor. Çok tatlı oldu. Gaga burada bak bu ağaç burada. Satarım sen istersen bunu. Gaga köpeği. Bak. Gaga. Bu ağaç burada işimize yaramıyor artık. Aa, aman da tabii ki de ışıklar her renk oluyor.
Bozulmuş ama şurası düzeltmemiz lazım.
Hı?
Bak orası çıkmış değil mi?
Bozuldu ya. Ledlerim bozuldu arkadaşlar. Sametçim P K olabilir bilmiyorum. Kedi burada arkadaşlar. Kedi şurada. Oturuyor burada. Biz de unutur kedi yüzünden diyor artık Mine.
Ay Mine seni aşkım. Unutmam aşkım.
Arkadaşlar. Kardeşim bu Gaga bunun fiyatı Gaga bunun fiyatı sana yedi yüz elli lira.
Hayır. Onu vermek yok.
Semih Gözde hoş geldin bebeğim, seni takip ettim. <clears throat> Kedi niye uyumuyor arkadaşlar?
Ağacı da vermem.
Kedi niye uyumuyor? Sizce arkadaşlar yorumlarınızı almak istiyorum.
Kedi uyumanızı bekliyor.
Anne buraya alıştı. Kedi uyumanızı bekliyor.
<laughs> O zaman çok bekler.
Bak göz, gözlere bak.
Biz uyumuyoruz ki sabaha kadar.
Gözlere bak gözlere. Gaga Aydın Semih'e geçti. Aynen İrem. <laughs> Siz konuştuğunuz için uyumuyor. Kedi bayağı efkarlı. Ses yapıyorsunuz. Dur. Dur. Uyuyacak uyuyacak. Oğlum ben o zaman burada kedi hiç uyuyamam. Ben burada sabaha kadar PlayStation oynuyorum ben burada Gözde.
Yazık yani kedi.
Ama ben hiç konuşmuyorum ki, bağırmıyorum ya.
Konuşmayacaksın artık, o yok.
Oğlum bu bebek mi lan bu? O zaman bu odasını başka oda yapalım mı?
Hayır.
Bizim oyuncu odasında uyusun bu artık.
Beni gösterme.
Oyuncu odası.
Beni gösterme.
Tamam. <laughs> Ya yok onunla alakası, kedi alışsın her türlü de bak alışamadığı için diyor herkes. Tabii ki de ya kedi kedi uyku oltusu geldi her türlü arkadaşlar, öyle bir şey yok yani. Sese sesi ee, falan hikaye alışamadı şu an ilk günü. Ben kapatıyorum yayını, tamam mı? Gece yine yayınımız olacak, haberiniz olsun, saat dört beş gibi. Biraz PlayStation oynayacağım. Öpüyorum sizi. Gaga köpeği. Yarın gel karşıma. Aydın görüşürüz kardeşim benim. Mine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi dikkat edin gençler.